Arkadaşlar merhaba. Biberlerimizi, domateslerimizi, fasulyelerimizi toprak altından sulamalı pet şişe ile, otomatik sulamalı pet şişe ile diktik. Gayet sağlıklılar. Biberlerimizi veriyor, topluyoruz. Verdikçe toplamak gerek. O şekilde büyüyorlar. Yine burada fasulyelerimiz var. Salatalık diktik. Bunları dikeli daha 10 gün oldu. Ve bu hale geldiler. Şimdi bu şişenin özelliği şu. Biraz sonra göstereceğim. Üstten, ortadan, alttan delikler açıyoruz. Dibine toprak ekliyoruz 10-12 kaşık. Üstteki delikten hava alıyor. Ortadaki delikten suladığımız zaman su yavaş yavaş etrafa dağılıyor, çevreye dağılıyor. Alttaki delikten ise toprak olduğu için bu sulama çok uzun süre gidiyor. Ve şişenin özelliği de şu. Gördüğünüz gibi üzerinde su damlacıkları var. Sulamasak bile bunlara bir sefer su verdik. Biraz büyüsünler, tekrar su vereceğim. Üstteki delikten hava giriyor, nemli hava. Ve içeri dışarı farklı olunca bu nemli havadaki su <clears throat> bu nem suya dönüşüyor. Ve aşağıya akarak toprağa, oradan da bitkilerimizin köklerine geliyor. Bu her gün böyle devam ediyor. Bu sadece 5 litre su ile bu hale geldi. Şimdi domateslerimize geçelim. Şimdi bunlar domateslerimiz, gördüğünüz gibi bayağı veriyor. Şimdi hangi bitki olursa olsun, normalde biber domatese bakarsak bir iki avuç kökü olur. Bitki kökleri suyun olduğu yere gider. Bu şişemiz suyu yanlara, çevreye ve dibe veriyor yavaş yavaş. Nem olarak veriyor. Bitki kökü de o şekilde toprağın derinliklerine iniyor. Ağaçlar da aynı şekilde ve etrafa yayılıyor. Ürünlerimiz kaliteli oluyor. Lezzeti daha farklı oluyor. Çünkü yeterli besini bu şekilde çok rahatlıkla alabiliyorlar. Bakın kızaranlar var. Onları da günlük topluyoruz. Burada da domateslerimiz var. Bu daha ayrı cins. Bu biraz geç veren cinsinden. Bunlar da aynı şekilde büyüdüler.
Bu sistemi zeytin ağaçlarımızda da uyguladık. Ben diğer tüm meyve ağaçlarında aynısını yapıyorum. Aynı şekilde şişelerimizde su damlacıkları mevcut hepsinde. Tüm ağaçlara bu şekilde uygulayabiliriz. Yalnız ağaçlara 40-50 litre arası su verecek şekilde şişeleri diktim. Üstten suladığımız zaman ağaçların kökleri 20-25-30 santimden başlıyor en az. Biz 20-25-30 santimi boşa suluyoruz. Ve aşırı sulamada kök hastalıkları oluyor. Domateste, biberde kök boğazı hastalığı oluyor, kök çürümesi oluyor. Bu çok hafif şekilde nemlendirip suladığı için bu hastalıklar olmuyor. Ve bitki fazla sulandığı zaman tabii ki böcek geliyor, başka hastalıklar oluyor. Az sulandığı zaman yaprakları, meyveleri sert oluyor. Böceklerin veya bakterilerin bunlara zarar vermesi çok zorlaşıyor. Hiçbirinde ilaç kullanmıyorum. Gübre, hormon da yok. Bu 5 litrelik şişe. Bunun gireceği kadar 20-25 santim derinliğinde bir çukur açtık. Pet şişeye üstten bir delik açıyoruz. Dikiş iğnesi. Ve arkasından dördüncü boğumdan delikler açmaya başlıyoruz. Ve şişenin tabanından da yine aynı şekilde delikler açacağız. Şişemizi yerleştiriyoruz ve toprağımızı dolduruyoruz. Ortadaki deliklerin 4-5 santim alta kalması gerek. O şekilde yaptık.
Şimdi şişemizin içine 8-10 kaşık toprak koyacağız. Suyun alttaki deliklerden çok yavaş akması için. Bu kadar yeterli. Kendi diktiğimiz bir fidelerimiz var. Bunu her sene tohumunu alıp dikiyoruz. Şimdi bunları dikelim. Şöyle kaşıkla açalım. Dibini bastırmıyoruz ki kökleri zarar görmesin diye. Şimdi sulayacağız, o düzelecek. Buna 4 tane biber rahatlıkla bu şişe 4 biberi besliyor. Diğer tarafa geçelim. Arkaya da aynı şekilde. Ve diğer yana. Taşlarını alalım ki bibere zarar olmasın. Diktikten sonra bunlara bir can suyu verelim. Çünkü hava sıcak bayağı. Toprak otursun. Bastırmadan oturması için.
Ve diplerine biraz kuru toprak serpiyoruz. Nemin kaybolmaması için. Bu kuru toprak hem bastırıyor toprağı hem de nemin kaybolmasını önlüyor. Arkasından şişemizi dolduruyoruz suyla. Arkadaşlar bu şişenin bir özelliği daha var. Şöyle ki üstten delik deldik. Ortalardan deldik, alttan deldik. Alttaki toprak akışı çok yavaşlatıyor. Aşırı yavaşlatıyor. Ortadan akacak bakın. Ve sulayacak etrafını. Bunda su azaldığı veya bittiği zaman, bitmese de üstteki delikten hava alıyor. İçeriye nemli hava giriyor. Bu sirkülasyon her gün devam ediyor. Şişe içerisindeki sıcaklık ile dışarısındaki sıcaklık farklı olduğundan dolayı şişe içindeki nem suya dönüşüyor ve dibe, toprağa gidiyor. Topraktan da biberlerin köklerine veriyor. Bu şekilde bitkilerimizi kurumaktan koruyor. Bitkiler gelişmeye devam ediyor.
62 gün sulayamadık ancak gelişmeye devam etmişler ve büyümüşlerdi. 40 santim olmuşlardı. Şu an 2,5 ay oldu. Biberlerimiz çiçekte, topladıklarımız da oldu. Ve durmadan çiçek açıyorlar. Kök bazı hastalığı olmuyor. Fazla su verince bibere böcek yapar. O da olmuyor. Fazla su vermiyoruz. Gayet sağlıklılar. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.